Canım bugün çok makarna çekti ve şimdi makarna yapıyorum kendime. Su koydum, kaynadı. Biraz tuz attım, az bir şey. Sonra makarnaları attım içine. Yavaş yavaş kaynıyorlar makarnalar. Ve en sevdiğim makarna çeşidi bu. Lüle lüle. Yar saçlarım lüle lüle. Yar benziyor beyaz güle. Kaynıyor ve üzerine bu kaşıkla kaşık dolusu rama attım içine. Ramayla beraber kaynıyor. Suyu çekene kadar. Suyu çektikten sonra Türk peyniri, iki yüz elli gram Türk peyniri, ince in, iki yüz elli gram Türk peyniri ince ince doğranmış. Makarna piştikten sonra üzerine atacağım. Biraz karıştıracağım. Sonradan afiyetle yiyeceğim. İsteyen sebze de atabilir üzerine. Ama ben koymuyorum sebze çünkü torunum gelecek, sevmez sebzeyle. Evet, makarnam güzelce kaynıyor. Şimdi de bir kaşık çay kaşığı vegeta atıyorum. Bir çay kaşığı vegeta. Yani sebzeli, sebzeli içinde kurutulmuş sebze tuz var içinde. Ondan kullanıyorum. Güzel tat veriyor yemeklere. Ve karıştırıyorum biraz. Suyunu çekmek üzere. Ve makarnalarımız pişmek üzere. Az kaldı. Çok lezzetli olacak. Evet, makarnamız pişti. Kendi suyuyla. Suyunu dökmedim. Biraz suyla önce kaynattım. Sonra üzerine bir kaşık rama attım. Bir yemek kaşığı rama. Sonradan bir kaşık çay kaşığı vegeta sebzeli tuz attım. Çeşni diyorlar galiba. Çeşni tuzu. Ve ezmiş olduğum beyaz peyniri, orta yağlı beyaz peyniri üzerine atıyorum, döküyorum.
Döktüm. Şimdi kısık ateşte yavaş yavaş karıştırıyorum. Onlar içinde eriyene kadar karıştıracağım. Peynirleri döktüm üzerine. Şimdi de kısık ateşte yavaş yavaş karıştırıyorum. Peynirler erisin bari. Evet, eriyor. Peynirler eridi içinde ve çok güzel görüntü. İsteyen üzerine de maydanoz koyabilir. Maydanozum var ama dediğim gibi torunum sevmiyor diye atmadım. Ama çok güzel bir tat da verir maydanoz. Bize de afiyet olsun.